Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün lebeniye çorbası yaptım. Çorbam da çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Önce köftemi hazırlayacağım. iki yüz gram böyle kıyma ekledim. Bir baş soğan, robot atma ekleyelim. Biraz tuz, biraz karabiber ekleyelim. Başka baharat girmez buna. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu böyle iki üç dakika yoğuracağım. Ben iki kaşık galeta unu ekledim. Onu unuttum, çekmedim. Şimdi köftemi hazırlayacağım. Ben hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Köftemizi böyle bitirdik. Suyum kaynıyor. Bir çay bardağı pirinç yıkadım, ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Pirincimiz pişsin biraz. Böyle bir kase nohut haşlamıştım dolapta. Onu ekleyeceğim. Adliyesini yapacağım. Ve iki kaşık un ekleyelim. Bir yumurta sarısı ekleyelim.
Ben çorbanın suyu iki kepçe bile ekleyelim. Şimdi tencereye ekliyorum. Ben karıştıracağım kaynayana kadar. Köfteleri kızartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunları kızartayım. Köftemiz de çok güzel kızardı. Biraz nane ekleyelim. Şimdi tencereye ekleyelim. Böyle bir kaynama da gelsin. Çorbamız da pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.